Barut ateşiyle ısınan oda mermilerin rüzgarıyla serinlemişti şimdi. Nesrin'im ise akvaryumdan atlamış bir balık kadar ıslattığı gömleğimde hıçkırarak çırpınıyordu. Derken yalnız olmadığımızı fark ettim. İçeri konağın ev işlerini yapan kadın girmişti. Bıktım ben bu kızın arkasını toplamaktan diye söylenirken temizlik yapmaya başlamıştı bile. Eve geldiği günden beri saça saça geziyor. Pas lekesi, yağ lekesi, kan lekesi çıkarmaktan bıktım diyordu. Bu kadının isyanına biraz daha kulak verdim. Bunun peşini temizlemezsem rahat edemez oldum. Yeter artık, delirtti beni deyince nihayet olayı anlamıştım. En başından beri Nesrin'di. Niyazi Bey'i havuzcuya vurdurdu. Beni havuzcuya yolladı. Güya kendisi orada havuzcuya yardım etti ama aslında fotoğrafçıyla başka plan kurmuştu. Havuzcu ceza alacak, bunlar paraları yiyecekti. Ama havuzcuyu da fotoğrafçıya vurdurdu ve fotoğrafçının da bilmediği Nesrin'in daha büyük planlarda olduğuydu. Fotoğrafçıyı da bana vurdurdun diye bağırdım. Hayır hayır kocamgili ben öldürmedim falan diye ağlamaları boşunaydı. Ekip otosu Nesrin'i götürürken Asperox bütün geçmişi cillop gibi temizliyordu.